Rüyada bonfile görmek başarılı olacağına ve Allah'ın yardımlarına ereceğine, çok rahat ve hayırlı işlere gireceğine, kendisini daha iyi bir çevreye sokacağına, yatırımlarından hedeflediği karı elde edeceğine ve bu sayede kendine olan özgüveninin de artacağına, uzun yıllardan beri hayalini kurduğu şeye yakında kavuşacağına, yetenekleri ile ön plana çıkacağına işaret ettiğine inanılır. Rüya Yorumları Ansiklopedisine göre rüya sahibi kimsenin kısa süre sonra bazı sıkıntıların aşılacağına, altından kalkamayacağı sorunlar yaşamayacağına, mesleğini ihmal etmeden, her türlü eğitici konferansa, kursa ve mesleki seminerlere katılacağına, bolluk ve berekete kavuşulacağına, işindeki bereketin, verimin ve bolluğun artacağına, sorunlarının ve sıkıntılarının yakın zaman içinde ortadan kalkacağına rivayet eder. Rüyada çiğ bonfile görmek maddi ve manevi olarak büyük kazançlar elde edeceğine, insanlar tarafından çok tanınan bir kişi olacağına, özel hayatında gerçek ve kalıcı saadeti bulacağına, yeni bir çevre edinileceğine, maddi açıdan çok rahat ve hayırlı yerlere gelineceğine, özlem gidereceğine, lüks ve kolaylık içinde yaşayacağına alamettir. Rüya sözlüğüne göre rüyayı gören kişinin ruhsal olarak büyük bir motivasyona ulaşılacağına, bekar ise evlilik fikrinin ailesi tarafından da destek göreceğine, mutluluğunun ve iyi halinin daimi olacağına, tehlikeli düşmanların varlığına ve onların üstesinden gelineceğine, rahat ettirecek bir işe girileceğine, büyük başarılar kazanılacağına, ani kararlardan uzak durarak, her zaman akıl yolu ile doğruyu bulacak olan kişinin rahat bir hayat süreceğine delalet ettiğine inanılır. Rüyada dana bonfile görmek kazanılan maddi gelirin devamının geleceğine, keyfe ve neşeye kavuşacağına, yakın dostlarının sorunlarını çözmek için elinden gelen her şeyi yapacağına, çok büyük başarılar elde edeceğine, çalışmaların ve projelerin çok yakın zaman içinde meyvelerini vereceğine, kırgınlıkların ve küslüklerin sona ereceğine ve mutluluk verecek bir konuda adım atılacağına yorumlanmaktadır. Rüya ilmine göre rüyayı görenin uğranılan zararların kısa zaman içinde telafi edileceğine, sorumsuz bir kişiye haddinin bildirileceğine, gelirinin hayat boyu kendisini rahat ettireceğine, kırılan kalplerin yakın zaman içinde tamir edileceğine, amaçlarına ulaşacağına, maddi açıdan çok kazanç getirecek ve yeni iş kapıları açacak bir döneme girileceğine rivayet eder. Rüyada pişmiş bonfile görmek mutlu günlerin geleceğine, uzun süre mutluluğunun devam edeceğine, kaderinin güzel ve hayırlı olacağına, müşterilerinin çoğalacağına, hoşluklarla karşılaşacağına, rahatının yerine geleceğine tabir olunur. Rüya tabirine göre yakınındaki sevdikleri ile son zamanlarda yaşanan tartışmaların tatlıya bağlanacağına ve sıkıntılı günlerin sona ereceğine, hayalini kurduğu ve uzun zamandan beri çaba sarf ettiği bir konuda çok büyük adımlar atacağına, kaderin nihayet yüzüne güleceğine, sevilen bir işi ile aradaki mesafelerin aşılacağına, elinde bulunan imkanlar ile çok seveceği bir hayata merhaba diyeceğine, hayatında hiçbir üzüntü verici olayın kalmayacağına yorulmaktadır.